Çocuklarda dişlerin fırçalanmasının, e, başlanması ayrıca, e, bir önem arz eden konu. Özellikle dişler ağızda çıkar çıkmaz, ağızda görünmeye başladığı andan itibaren bebekler için olan, e, bebek mağazalarında ya da eczanelerde bulabileceğimiz parmak fırçalarla dişlerin çok, e, pratik, parmağa geçen, yumuşak, e, hem dişlerin kaşınmasını, e, giderecek bir aparatla ve özel diş macunlarıyla dişlerin fırçalanması mümkün. Bu diş macunları flor içermeyen, çünkü florun, e, yüksek miktarlarda alınması florozis dediğimiz, e, bir komplikasyon ortaya çıkmasına sebep olabilmekte. Dolayısıyla bu macunlarda sadece, e, süt proteini içermesi de çocuğun herhangi bir riske, e, maruz kalmadan yeterli diş fırçalamasını sağlayacak, e, materyaller. Dişler daha sonra, e, yaklaşık iki üç yaşlarında çocuklar için özel diş fırçaları ve macunları ile fırçalanabildikleri, e, ne biliyoruz. Florlu diş macunları yaklaşık iki yaşından sonra uygun fırçalarla, çok büyük olmayan, hastanın yaşına uygun fırçalarla fırçalanmaya başlanabilir. E, florlu diş macunları çok fazla miktarda değil, fırça üzerine sürüntü şeklinde uygulanarak kullanılabilir. E, çocuğun yutma ya da, e, bu macunu, e, maruz kalmasına bağlı olarak komplikasyon gelişmemesi için çocuk macunlarında flor miktarları ayarlanmıştır. Yetişkin macununa geçiş ise yaklaşık altı yaştan sonra, e, gündeme gelebilmektedir.